Dört tane elli, dört bak elli. Abla kıvırcık yirmi lira. Bu otuz lira abla asbek. Marketinde elli altmış.
Efendim hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Sağ olun.
Ee, efendim süreci değerlendirebilir misiniz? Ramazan dolayısıyla e, nasıl vatandaş şu anda alışveriş e, yoğun alışveriş yapıyor mu? Fiyatlar değerlendirebilir miyiz?
Ya şimdi normalde Ramazan dolayısıyla fiyatlarımız normal yani. Olması gereken. E, satışlarımız iyi oluyor. Allah bereket versin. E, vatandaş da alıyor yani Ramazan dolayısıyla alıyor. Fiyatlar da uygun yani. Çok aşırı bir pahalılık yok. E, pazarda kendisi, kendileri seçip alıyor.
Ee, ürünlerin fiyatlarını alabilir miyiz sebzelerinizin?
Valla mesela örnek verecek olursak yeşilliklerden örnek verirsek dereotu e, on beş lira, iki bağ alırsanız yirmi beş lira.
Evet.
İşte soğanın bağı yirmi beşe veriyoruz. Ispanağın üç bağ, bağı yirmi, üç bağ elli diyoruz. İşte e, havuç turp üç kilo yüz lira diyoruz. Karnabaharın kilosu otuz lira diyoruz. Ha, bunun gibi şeyler yani yaklaşık olarak fiyatlar otuz kırk, yirmi beş otuz kırk elli arası. Öyle diyelim.
Fiyatlarda bir artma olur mu yoksa bu şekilde ilerler mi?
Yani, yani her sene bu aynı oluyor. Yani Ramazan dolayısıyla aynı ama fiyatlarda pek bir abartılacak kadar bir artış yok. Yani fiyatlar normal diye ben şey yapıyorum. Ha biraz e, şey var, e, vatandaşımıza göre biraz şey geliyor yani az da olsa bile pahalı geliyor ama Ramazan dolayısıyla böyle yani her sene böyle olmuştur devamlı. O yüzden ya alan alıyor yani yine pahalı da olsa alan alıyor. Yapacak bir şey yok hani. Ramazan dolayısıyla alıp yiyor millet. Ama şöyle bir şey var işte yeşillikler, dereotlar olsun, maydanozlar olsun, işte roko olsun, e, soğan olsun. E, soğanın bağı otuz, iki tane alırsanız elli sayarım. yirmi beş liraya geliyor. Evet. Ama soğanlar çok kaliteli soğan, taze soğan.
Efendim e, alışveriş yapıyorsunuz. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Nasıl
Vallahi
Vallahi bir şey, bir
fiyatları
ne söyleyeyim, hayat
şey alamıyoruz, bir şey
buluyorsunuz efendim?
çok pahalı.
alamıyoruz.
E,
Pahalı.
Gerçekten hayat çok pahalı.
nasıl ürünlerin fiyatları
Ha,
Ürünler çok pahalı.
mesela?
ya var ucuz, kötüsü ucuz, iyisi de pahalı.
Tabii tabii.
Evet, e, iyisi de var ama iyisi de normaller.
Söyledim, evet aynısı. Her yer aynı değil işte, değişik değişik veriyorlar yani.
Buyur abi. E, bu yıl mesela e, Ramazan ayında ürün fiyatlarını nasıl buldunuz?
Yine pahalı.
Geçen yıla rağmen pahalandı mı diyorsunuz yoksa
Pahalı, çok pahalı. Gerçekten pahalı, evet. Yüzde yüz pahalı.
pahalı
Pahalı pahalı.
Evet.
buluyorsunuz?
Alıp da yiyemiyoruz.
Marketlere göre nasıl fiyatlar efendim?
Market de aynı, burada aynı ya. Market sanki market de aynı ki.
Evet. Marketler de aynı, her yer aynı yani.
Ya genel bir pahalılık mı var demek istedim.
E, ge- genellik bir pahalılık var. Her şeyden gerçekten hani emekli emekli olanlar çok yazık günah gerçekten.
Evet.
Biz emeklilik zor işte. Nerede ucuz varsa onu alırız. O da götürüyorsun bir günde çürüyor. Yiyilmiyor.
Genellikle marketleri mi tercih edersiniz yoksa pazarı mı?
Marullar elli kırk lira sayarız.
E, genellikle pazarı tabii.
Göbekli marul kırk lira.
Pazarınki daha sağlıklı.
Ya sağlıklı ama pazar da pahalı.
Yani bilmiyorum. Evet.
Pazar da pahalı.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vatandaş haklı. Şimdi ben vatandaşa bir şey söylemiyorum. Gerçekten öyle. Yani pahalı pahalı olan ürünlerimiz var. Sebzelerde pahalılık var. Ama şöyle bir şey var. Mesela pazarın bir iyi yanı var, güzel yanı var. Ee, kendin seçiyorsun. Yani biraz da işte e, ne diyeyim ben sana, çeşitlerde de uygunluk oluyor yani seçme de yapıyor, yaptırıyoruz. Ondan dolayı da pazar benim bildiğim kadarıyla daha avantajlı.
Peki bu sene ürünler bol mu ve hava şartlarından dolayı etkileniyor mu ürünler? Böyle bir durum var mı?
İlla ki tabii tabii hava şartlarından dolayı ister istemez etkileniyor yani. Şu Antalya'da işte Mersin tarafında havaların soğumasından dolayı ürünlerde pahalılık oluştu yani. E bir de işte Ramazan, Ramazan'a da denk gelmesi ister istemez pahalı oldu yani. Bu sadece pazar için değil, marketlerde de aynı. Manavlarda da aynı, çoğu yerde aynı yani. Ama işte dediğim gibi yani Ramazan yapacak bir şey yok.
Genel, genel hatlarıyla bu şekilde diyorsunuz.
Genel hatlarıyla bu şekilde yani. O yüzden vatandaş haklı. Vatandaş da kendi bütçesine göre hareket etmeye çalışıyor. Kimseye bir şey diyemem yani. Herkes kendine göre haklı yani. Ha biz de toptan alıyoruz, biz de halden alıyoruz. Biz de ona göre satıyoruz.
Yani yapacağım bir şey yok.
Evet, yani bu böyle.
yedi kilosu yüz lira. Böylece yüz lira.